3adam 3bilgisayardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Can Hoca. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike Global Offensive oyununda yerdeki kan lekelerini ve mermi lekelerini nasıl sileceğimizi göstereceğim. Gayet kolay. Hemen bir kod yazıyoruz. Ardından kodu atamak için bir kod daha yazıyoruz. Ve artık duvardaki kanlar oyunda olmuyor. Sizin için hızlıca bir bot oyunu açtım. Şöyle kan çıkaralım. Sen de gel. Şöyle her yeri bir kan yapalım. Tamam, bunu öldürmeyelim ki de round bitmesin. Evet, konsolumuzu açıyoruz öncelikle. Kodumuz R alt çizgi clear decals. Şunu bir kopyalayalım. Kopyaladık. Bu kodu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi duvardaki kan ve mermi lekeleri artık oyunda değil. Ay. Tamam, güzel güzel. Ayrıca kan lekesi yapmış olduk şimdi. Peki bu kodu habire böyle mi yapacağız? Tabii ki hayır. Bunun için de ayrı bir kodumuz var. Bind Q atamak istediğimiz kod boşluk ve direkt kodumuzu yazıyoruz. Böylece artık bu kod Q harfine atanmış oldu. Hızlıca basıyorum. Gördüğünüz gibi tüm mermi ve kan lekeleri siliniyor oyunda. Bence bu kodun, yani bakın gayet güzel. Bence bu kodun FPS'de de etkisi vardır diye düşünüyorum. Pek emin değilim tabii ki. Ancak yani vardır ya. Sonuçta duvardaki şeyleri siliyor. Umarım işinize yarar. Faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.